Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, BİM'den aldığım şeyleri tanıtıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kırtasiye ürünleri aldım. Yani okul için, hazırlık için. Evet arkadaşlar, birinci ürünümüz e, şöyle bir resim defteri. Görüyor musunuz bilmiyorum. Evet. Şöyle bir resim defteri. Arkası da böyle. Sayfalarını göstereyim. Böyle bomboş. Arkadaşlar resim defteri olarak kullanacağım. Yani zaten resim defteri. Ee, ikinci ürünümüz e, silgi arkadaşlar. Şöyle bir değişik bir silgi. Yıldız silgisi. Bu arada arkadaşlar bunu e, kesip hani şöyle şöyle kesip şey yapabilirsiniz. Teker teker silgi yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle açmaya deneyelim. Makas lazım bize. Eğer makas olsa o evet aç, açtık. Sonunda açtık arkadaşlar ağzımızla. Evet arkadaşlar e, böyle şöyle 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 duvara doğru göstereyim. Şöyle şöyle. Çok güzel bir ürün. Arkadaşlar e, üçüncü ürünümüz, yani evet üçüncü ürünümüz şöyle bir kalem tıraşı arkadaşlar. Bakın şöyle açabiliyorsunuz. Şurada büyük. Şurada büyük var. Burada küçük var. Böyle kapanabiliyor. Açıp kapanabiliyor. Dördüncü ürünümüz, yani son ürünümüz arkadaşlar. Şöyle bir çocuk bandı. Arkadaşlar ben böyle e, Minecraft karakteri falan yapıyorum yani. Ara sıra canım sıkıldığında yapıyorum arkadaşlar öyle. Onun için yani etkinlik falan yaparken bant aldım arkadaşlar. Şöyle açıp göstereyim size de. Şöyle açıyoruz şu an. Öyle bir kapatmışlar ki adamlar. Bir de tırnağımı yeni kestim arkadaşlar. Tırnağımdan tırnağım olmadığı için zor açıyorum. Evet, şöyle açtık arkadaşlar. Bakın şöyle gözüküyor. Hmm, bir yere yaslayalım, bekleyin. Evet, şöyle düşüyor ama. Evet şöyle arkadaşlar. Şöyle köpekli. Bakın bandı şöyle renkli. Şuradan şöyle çekiyorsunuz. Bir de bu çıkabiliyor. Yani çıkma özelliği var. Şöyle bir parça koparalım.
Evet. Kopardık. Bakın arkadaşlar, renkleri şöyle. Durun, bir ışığı açalım. Renkleri şöyle arkadaşlar. Hmm. Yani çok güzel bir ürün. Hani siz de BİM'e yeni geldi. Bunları ben de kaçırmayayım yani, çok güzel ürünler diye ben de kaçırmayayım diye aldım arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay.